Arkadaşlar şekil birim çember. Ee, burada sarı alanın üçgenini soruyor. Birim çember olduğu için zaten şurası bir bölü iki. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki olduğundan arkadaşlar burası bana lazım. Burası taban uzunluğuna tekabül ediyor. Yalnız yüksekliğini bulurken trigonometrik bir özdeşlik kullanmam lazım. Yüksekliği bu çizdiğim mavi doğrudur. Bu geniş açılı üçgen olduğu için yüksekliği bunun dışarısında. Şimdi şuraya A noktası, şuraya O noktası, şuraya B noktası dersem A O B üçgenini dışarıya çizersem arkadaşlar şimdi şöyle bir şey geliyor. Birim çember olduğu için hipotenüsümüz zaten bir. Şöyle biraz şuraya çizelim. Hipotenüs zaten bir. Şurası doksan derece. Şuradaki açı arkadaşlar, yani şuradaki açıya denk geliyor bakın. iki yüz yetmiş, şuradan şuraya komple iki yüz yetmiş olduğu için şu kısımda x, iki yüz yetmişten x'i çıkarmam gerekiyor. Buradaki açıyı bulabilmem için iki yüz yetmiş eksi x olacak. Bana A B uzunluğunu soruyor. A B uzunluğunu bulabilmem için bakın buraya K diyeyim. K dedikten sonra K'yı bire böldüğümde ben bu iki yüz yetmiş eksi x açısının sinüsünü almış olurum. Çünkü bu açının karşısındaki uzunluğu hipotenüse bölmüş oluyorum. iki yüz yetmişte isim değiştiriyor. Kosinüs x'e dönüyor. Buradan da biz K'yı kosinüs x olarak buluyoruz. Yani buraya şunu silip kosinüs x yazabiliriz. Kosinüs x. Arkadaşlar yüksekliği bulduk. Yüksekliğimiz kosinüs x. Tabanımız da bir bölü iki. Bunları çarpıp ikiye böldüğümde buradaki üçgenin alanını bulmuş olurum. Oradan da kosinüs x bölü dört olarak buluyoruz arkadaşlar. Buradaki sarı üçgenin alanını x cinsinden. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.